O halde şöyle bir harita üzerinden şöyle bir genel bakalım. Yani neler yaşayacağız? Hangi bir olaylar var? Haçova Meydan Muharebesi olacak. Şimdi e, Osmanlı ile Avusturya arasında olacak e, bir meydan muharebesi. Osmanlı Devleti'nin kazandığı son meydan muharebesidir arkadaşlar. Osmanlı kazandığı son meydan muharebesidir. Kiminleydi? Osmanlı Avusturya arasındaydı. Bakın Avusturya ile savaşların olduğu önemli bir dönem yine. Osmanlı zaferiyle sonuçlanacak. Fakat işte e, bu dönemde e, üstünlük olmasına rağmen artık yavaş yavaş üstünlüğünü kaybettiğini göreceğiz Osmanlı'nın. Arşidük ne olacak? E, tutup gelecek bu sefer e, Sadrazam'a denkti biliyorsunuz ki önceden İstanbul Antlaşması'yla beraber. İlerleyen zamanlarda neyi göreceğiz mesela? İşte e, Zitvatorok'la beraber e, Osmanlı padişahına denk sayıldığını göreceğiz. Haçovalar, Zitvatoroklar yavaş yavaş Osmanlı'nın belli bir başarıdan geriye doğru Avrupa'da düştüğünü göreceğiz, değil mi? Nasuh Paşa Antlaşması'na baktığımız zaman da Safeviler, Safevilerle yaptığımız bir savaştır arkadaşlar. Ee, burada doğuda en geniş sınırlara ulaşacak Osmanlı. Serav Antlaşması arkadaşlar bu e, İran'la anlaşma yapıldı yine burada. İşte çok önemli detayları yok. E, belli başlı vergi düzenlemesi falan var bunun içerisinde, detaylı bir şekilde anlatacağım. Hotin Seferi deyince, Hotin Antlaşması deyince Hotin Seferi gelecek aklımıza. İkinci Osman, Genç Osman gelecek. Yeniçeri'nin nasıl bir sorun yarattığından bahsedeceğim ve e, Lehistan'a yapılan bir sefer olarak ele alacağız. Yeniçeri ayaklanmasından bahsedeceğim içeriğinde. İkinci Osman'ın nasıl öldürüldüğünden bahsedeceğim. Kasr-ı Şirin Antlaşması günümüz e, neyi hala koruyordu? Günümüz İran ve Türkiye sınırı ta o zamanki Kasr-ı Şirin Antlaşması'ndaki sınırlardan hala e, korunuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Zagros Dağları var, değil mi? Gelelim Vasfar Antlaşması'na. İşte burada artık kimleri göreceğiz? Köprülüleri göreceğiz. Köprülü ailesi gelecek. Detaylı bir şekilde ele alacağım onları, önemlidir. Unutmayın. E, bu dönemler Köprülü ailesinin işte devlette önemli kademelere geldiği dönemlerdir. Girit'in fethinde yine göreceğiz onları. Bakın bu aşamalarda önemliler. Bahsedeceğim tek tek. İşte Vasfar'la beraber Uyvar'ın e, fethinden bahsedeceğiz. Uyvar fethinden bahsedeceğiz. E, Uyvar Fatihi'nden bahsedeceğiz kim olduğundan. Girit'in fethi tam yirmi dört yıl sürmüş bir gelişmedir arkadaşlar. Bir Kandiye kuşatması var ki yirmi dört sene sürecek. İşte iç ve dış bazı sorunlardan dolayı. Bucaş Antlaşması, bakın batıda e, en geniş sınır. Bu neydi? Şimdi bu doğuda en geniş. Bucaş batıda En geniş, bakın en geniş sınırlarına bu dönemde ulaşıyor Osmanlı, değil mi? Gelelim Bahçesaray. Bahçesaray e, artık Rusya'yla bakın yakın yakın ilişkiler başlıyor. Bahçesaray Rusya'yla yapılan ilk resmi anlaşma arkadaşlar. İkinci Viyana kuşatmasına geliyoruz. Avusturya acaba diyoruz ki yeniden eskiden Avrupa'da eskisi gibi olabilir miyiz? Avusturya'ya bir gidelim. Viyanaları Miyanaları bir alalım diyoruz. Oluyor mu sizce? E biliyorsunuz ki hüsranla sonuçlanacak ikinci Viyana kuşatması. E, neyi göreceğiz o dönemde? Merzifon'un idamına kadar gider. O süreci göreceğiz. Ve ikinci Viyana kuşatması bir kutsal ittifakı doğuracak Avrupa'da. E, acaba Osmanlı'yı, Türkleri Anadolu'dan atabilir miyiz? Hatta önce Avrupa'dan sonra Anadolu'dan atabilir miyiz düşüncesi başlayacak. İkinci Viyana kuşatması çok büyük sıkıntılara sebep olacak. Karlofça'ya geliyorum. Ee, Karlofça'nın içeriğine bakacak olursak Osmanlı'nın şimdi doğuda en geniş sınıra geldi, batıda en geniş sınıra geldi. Karlofça'yla büyük toprak kayıpları başlıyor. Artık Osmanlı için toprak kayıpları zamanı. bin yedi yüz İstanbul Antlaşması'na gelecek olursak Ruslarla yapılan bir antlaşmadır arkadaşlar. Ee, bunu Karlofça'nın devamı niteliğinde yapıyoruz şimdi. Burada Avrupalı ülkelerle bir anlaşma yapıyoruz. Birçok yeri veriyoruz. İstanbul Antlaşması da ona ek olarak yapılacak. E, Ruslarla, Ruslara yapılacak kaybettiğimiz savaştan dolayı. E, önemli yerler kaybediliyor. Önemli olarak mesela neresi var? E, <clears throat> söyleyelim. Hemen şuralarda bir yerlerde bir Azak Kalesi olacak. İşte onu kaybediyoruz. O kaybediliyor arkadaşlar. Ee, harita üzerinden de görüyorsunuz zaten. Kasrı sınırları, Seralı, Nasuh Paşa Antlaşması en geniş sınırlardan mesela bahsettik. Evet. Böylelikle başlangıca bakacak olursak zaten detaylı bir şekilde ele alacağım. Genel hatlarıyla haritamız budur. Detaylarını zaten konunun içeriğinde işleyeceğiz arkadaşlar.